Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition Hardcore Ultra Hardcore Survival'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda kimse yok. Her zamanki gibi. E, neyse ayarlarımı yapayım. O ne lan?
Ay ya.
Zombi çıktı. Kuyudan zombi çıktı. Ve bugün yanımda Batuhan var. Hoş geldin kanka. Kanka şurayı kapatsana.
Artık kanka eğilmemiz görülebiliyor çok X.
Aynen. Kanka on...
Bilgisayarda bile yok.
Aynen bilgisayarda öyle yok da. Ben zırhlarımı giyeyim kanka bu.
<laughs> Benim kafamı yapacağız.
Evet, Batuhan'ın kafasını yapacağız gördüğünüz gibi. Benim kafam şurada.
Kafamı yapacaksın. Emirhan'ın kafasını göstermeliyiz. Demirler pişti mi? Aldın mı? Çat çat şey yap. Ben koyunları koyunları lan şey hmm, makas yapacağım.
Ne yapacaktım ben? He, makas yapacaktım. Nerede makas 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 ha. Gel. Creeper. Lan cadı.
Aa
Witch. Gel lan buraya. Sana sana mı vurdu?
ya iksiz insan herhalde.
Ancient Healed.
Creeper patlıyor.
Patladı mı ya?
He.
Öf.
Kanka düzelt orayı.
Leş oldu leş.
<laughs>
Creeper'ın patlaması harbiden düzelmiş ha. Daha güçlendirilmiş.
Fake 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 Berat git fake. Ben de geleyim.
Geri döndük arkadaşlar. Hmm, şu şu iskelet ya oğlum, bu koyunlarımı öldürüyor.
Hayır velet.
Lan koyunlar dışarı çıkıyor.
Hepsini öldü. Emirhan benim kafamı yapmanın vakti geldi.
Kanka kırpıyorum şunları.
Hmm.
Patlatma patlatma.
Öldürdüm.
Tamam adamsın. Oğlum bu şey koyun.
Kanka bu bura creeper kaynıyor lan.
Aynen burası Creeper şeyi herhalde bir o.
Kanka bir tane koyun kaçmış.
Kanka bir sürü kaçtı.
Koşamıyorum lan, yemek yemeyi unutmuşum.
Ya o iskelet uyuz etti beni. Uyuz oldum. Bu şeyler de canlarına susamış ha.
Bir sabah olsa.
Oğlum burada çok çok aşırı iskelet var ya. Burada çok kişi ölmüş kanka. İskeletler burada.
Oha mavi koyun kaçıyor.
Kanka dışarıdakileri öldürme.
Öldürüyorum lan.
Öldürme öldürme. Onlar dolaşsın belki çiftleşirler.
Yemek vermeden ne çiftleştir.
B- belki.
Bir ihtimal var diyor.
Oğlum bıktım lan sizden.
Lan şu iskeletleri hiç sevmiyorum.
Neyse kanka gündüz oluyor.
Ok spamı oluyor.
Yaklaşamazlar. Creeper hariç kimse bize yaklaşamaz artık. Ya oğlum koyuna vurdum ya. Ya oğlum kırp kırp. Kırp kırp. Ya kırpsana çocuğum. Hı, tamam kırptım. Spider oha. Spider uçuyor. Sen de gel. Kanka bende e, on dört on at at hepsini.
Al kanka. Yünleri atıyorum.
<laughs> Pardon kanka.
Şunu da. Şunu da. Kanka.
Hiç bırak oğlum onları.
Al al.
Ben şu koyunları kırpıyorum.
Ben atıyorum valla.
Bir de bizim evde buğday vardı değil mi? Tarla vardı değil mi bizde? Ha, vardı. Tarla vardı işte, o tarladan bunları çiftleştireceğiz gelip. Bir tane tarla lazım.
Kanka ben alıp geliyorum, çiftleştiriyorum.
Kanka ben güzelce kırpıyorum.
Ben de şey yap, git ya da gitmeyeceğim. Emirhan.
Kanka sonra yaparız ya. Şimdi bu bölümde bir şey yaptım ben. Şey yapmıştım, translemi yapmıştım kanka.
Hadi. Hadi.
Ben arkadaşlar videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Gel arkadaşlar.
İşimiz çıktı.
Pek işe benzemiyor mu? seksen kanka.
Tamam.
on sekiz yirmi üç kanka, senin kafanı var mı?
Kanka seninki kadar büyük yapacağız. Aynı boyda.
Zaten sekiz sekize sekiz.
Tamam iyi.
Kanka beyaz koyun bulur musun?
Beyaz koyun.
Ha, beyaz koyun.
Ben geziyorum.
Gelsene kafana bakayım be.
Dur çıkar.
Neredesin?
Buradayım.
Kanka düzgündür bu. Dur, gözlerin hafif senin şey ya, siyah değil.
Ha.
Mor gibi. Senin gözlerin mor. Mor bulma, mor ne var? Mor renk olarak. Ne, ne var?
Ne bileyim onu. Kum kum.
Ne?
Ama
Yok, senin ten, ten rengin şey. Ten rengin demiyorum ben.
renkli kum yok mu?
Renkli oğlum, ben renkli kum demiyorum. Ne diyorsun? Kili mi diyorsun? Kil.
Ya he he neyse işte.
Sarı koyunumuz oldu kanka.
Oh.
O ne yapıyor lan bunlar?
Oh sikişim.
Heh. Çekil ya. Ya başlattırma lan, başlattırma.
Al Emirhan şunları. Atıyorum, gel içeri.
Ya mal mısınız oğlum siz? Yürüyün gidin şuradan.
Attım şuraya.
Tek sarı koyunumuzun da ölmesini istemiyorum.
Al.
Sen öldürüyor mu?
Hı hı.
Kırpıyor mu?
Dışarıdakileri. Bayağı şey vermedi ki makas.
Kırpayım mı ya da gerek yok. Kanka bize beyaz lazım. Dur kum kum kum.
Beyaz kumdan da yaparız. Ben gidiyorum kum aramaya.
Dur ben, ben bulurum. Ya da sen git.
Aa buldum bile.
Şu Spider abi var.
Kanka burada witch evi çıkıyor.
Spider abi nasılsın?
Ne kadar kanka kum lazım?
Senin, senin dur sekizi gözüne sokayım.
Hı?
Ba bayağı. Bir otuz iki yeter herhalde.
Su başta anasını.
Kanka dibimizde bataklık da var. Cadı falan buluruz. Büyük ihtimalle.
Ya hadi bulak kanka.
Kanka şimdi değil ya, çok erken. Gerçi cadı bizi öldürebilecek kapasiteye sahip değil ama.
Yok kanka ikimiz de olsak öldüremeyiz.
Öldürürüz ya.
Ben daha demin öldürdüm zaten.
Daha demin, oğlum ne var ki öldürmek?
İki.
Kanka story mode var ya Minecraft.
Hı hı.
Onda zor ama. Cadılı bölüm var bir tane. Geleyim mi aşağı?
Kanka deniz kirlenmiş. Deniz kirlenmiş.
Dur dur. Dur dur. Hı?
Kanka sen...
Dur. Kanka bir...
He.
Hmm, dur.
Tamam kanka durdurayım. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Dur şunu kırpayım da.
Hadi kanka.
Evet arkadaşlar geri döndük.
Hep bir aksaklık, hep bir aksaklık.
Ya oğlum kafam patladı ya.
Emirhan'ın video dışında kafası patladı. Benim kafamı göster kanka.
Kanka bu kadarını yaptık. Bu kadarını yapabildik.
Bana bir göz lazım daha.
Kanka sana beyaz koyun lazım. Beyaz.
Boost atayım mı?
Kafam gitti ya.
<laughs> Boost atayım mı?
Kafam gitti. Bir tane. Şu şöyle.
Pat
Ne? Ne?
patladı. Hı.
Ananı. Ya oğlum git lan. Kafamın içindeyim. Benim niye beynim yok? Kanka kahverengi yün var mı? Kahverengi yün bul.
Öyle ya.
Oğlum benim kafam patladı, sen neyin derdindesin?
O yine zırhlı iskelet. Oha! Emirhan nereye uçtu?
<laughs>
<laughs>
Nereye uçtu?
Bilmiyorum, uçtu bir.
Vurayım mı lan?
Emirhan.
Aa orada. Şerefsiz.
<laughs> Fake attım.
Lan, lan git.
Gel kanka.
Git. Kanka beni ölüyor.
Oo! Siz kime karışıyorsunuz lan? Alttan alttan girişirim.
Öldür o şerefsiz.
Nerede lan, uçtu yine.
Ha orada. <laughs> Ne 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 ne.
Oha. Emirhan arkala onu, arkalan.
Ananı.
Arkalan.
İne, ineği siper yaptım.
Arkala arkala.
İneği siper yaptım.
<laughs>
Oh.
Kardeş bir tane yayım olsa şimdi ölmüştü.
Hadi bir tane daha kanka.
Sağ boost atıyor Emirhan.
Oh.
Zırhını al.
Of. Kanka oyun çöküyor. <laughs> Oyun çökecek. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Geri döndük arkadaşlar. Oyun çökmeyecekmiş. Ben tuşlara basamıyormuşum. Fail.
<laughs> Trolledi. Ha Emirhan beyaz yün.
Yemin et. Yani
Emirhan.
Heh.
Kanka hiç okum var mı?
Bayağı var chest'te.
Versene. Bir tane. Of.
Chest'te. Ne bir tanesi lan?
Bak bir tane var.
Ama bayağı var. Evde, evde altmış dörtlerce var. Birkaç altmış dört. Veya bir iki de olabilir.
George hadi.
Dur George gelmeye çalışıyor.
İskeletim var ya kanka ben.
Ya oğlum. İskeletten mi düştü lan?
Hı hı.
Adam ballı ya.
Artık benim bir beynim var.
Beyine bak taştan.
Bir de senin o bile yok.
Taştan beyin. Kafamı şey yapacağım ya.
Ya kardeş benim kafamı bitirme.
Ya benim kafam bozuk.
Ben koyunları öldüreceğim. Ya da şunu, şunu öldüreyim de.
Şu iskeletlerim ben ta var ya.
İskeletlere Katniss satacağım.
Keşke iki tane spawn point atabilsek.
Okunu vermelisin. Vurma! Öldüm.
Geber.
Ha, kullanamıyorum. Daha yeni aldım telefonu. Hı. O koyunu öldü.
Kanka, kanka vurma kanka.
Emirhan ölüyorum. Ölüyorum. İki kalp öldüm. Emirhan öldüm.
Kaç, kaç.
Öldü.
Kim? Lan, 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 lan.
Emirhan varma.
Nerede lan o? Velet. Patatü. Kanka hızlı almayacağım eşyaları.
Al al.
Almayacağım. Zombi gelsin alsın.
Kardeş gitsin var ya. Vallahi kreatiften yaptırırım, yemin ederim. Piç level'larımı topladı.
Kanka. Mal level'larını almadım ki.
Ray da yok.
Minecraft almadım mı?
Yok.
Ha, level'larım burada. Level'larım bana geliyor lanet olsun.
Ya Emirhan mal man.
<laughs> Mal hadi gel.
Ya şunların yanına bari şey koyaydın.
Mal ben sana bulaşma dedim değil mi zombi?
Vurmadım bile lan. Geldi beni öldürdü velet.
Ya dikkat et o zaman. Allah Allah. O kadar mı zor?
Ö
on bir dakika olmuş lan. Sen eşyanı al da bitirek.
Aynen daha aynı.
Kanka şu tarafa.
Bu bir, son, bir sonraki videoyu da Enes'le çekeceğiz.
Aynen.
Kardeşim. Emirhan
Öleceğim var ya. Kaç.
öldü. Emirhan öldü.
Şuradan gel kazmanı al lan.
Ve getir.
<laughs> Gel sen al oğlum, ben atmam kazma. Gel burada.
Öldüm ya.
Yakayım mı he? Yakayım mı? Yakayım mı? <laughs>
İşte mal gülüyor ya.
Ama çok güzel bu şey ya. Ya beyaz yün yok mu?
Bak geçti.
Ama sarı koyunumuz var oldu. Altın. Seni her zaman kutsayacağım. Sen benim babamsın.
Oha ölüyorum ölüyorum.
Sen de dakika başı ölüyorsun. Kaç kaç ben hallederim onu. Ha, yes. Dur kanka sana sana postaladım. Dur. Postaladım.
Sen de al.
Voleybol oynuyorsun. Kanka senin kafan bu kadar kalsın şimdi. Getir de kafana bakayım. Dur kafana bakacağım.
Emirhan bir kafayı yedin.
Ben bununla vuruyorum. Ya çek şunu. <laughs> Şunun üstüne. At ne oldu? Tıktan sonra üç sok. Senin saçın kahverengi lan.
Ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oo. Vurma vurma vurma. Vurma tamam. Kardeş tamam. Yemek yiyeceğim.
<laughs> Kaç canım var?
Öldüm kardeş.
<laughs> Kaç canım var?
Kırılıyor, patlıyor arkanda, kaç. Kaç.
Sen kimsin lan?
Eğer bir...
Kanka videoyu bitire oha.
Kardeş bitir şu videoyu hadi.
Kanka arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Ee, kanalımıza kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Kardeş kafamı çek.
Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Efsane yedim.
Öne önerilerinizi belirtmek için yorum atmayı ve hatalarımız varsa onları belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.